Sizden. Evet, öncelikle e, kıymetli İl Genel Meclisi Başkanımıza, e, İl Özel İdaresi, e, İl Özel İdaremizin kıymetli temsilcilerine, İl Genel Meclisi üyelerimize, belediye başkanımıza ve diğer katılımcılara çok teşekkür ediyoruz bizleri ziyaret ettiği için. Şu an burada ülkemizin ve ilçemizin çok önemli bir değeri olan e, Hafik Gölü'ndeyiz. Hafik Gölü, Hafik Gölü'nün e, projesinin yerinde incelenmesi üzerine burayı e, hep beraber ziyaret ettik. Burada e, çok güzel bir e, aşama kat ediliyor ve daha iyi bir hale getirmek için e, çok kısa zamanda e, güzel işleri sonuçlandıracağız inşallah el birliğiyle. Burada kuş gözlem evinin olduğu, yürüyüş yollarının olduğu, e, piknik alanlarının olduğu, sosyal tesisin olduğu ve olanların da daha iyi, dokuya uygun bir hale getirilerek daha iyi bir seviyeye getir, getirilmesi üzerine e, çalışıyoruz. Bu, e, bu vesileyle ben e, Sayın Valimize, İl Özel İdaremize, e, bu projede emeği geçen herkese e, çok teşekkür ediyorum. İnşallah e, şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Kıymetli İl Genel Meclis Başkanıma ve e, Hazırına, İl Genel Meclis üyelerimize, Sayın Kaymakamımıza, e, İl Özel İdaresi Genel Sekreter Yardımcımıza ve e, değerli ekibine ziyaretleri için çok teşekkür ediyorum. Asıl teşekkürü ben e, bu e, projede bize en büyük desteği sağlayan e, AK Parti Grup Başkanımız Sayın Abdullah Güler, milletvekillerimiz, e, Çevre Şehircilik Bakanlığımıza, e, Sayın Valimize, İl Özel İdaresi Genel Sekreterimize, İl Genel Meclis Başkanımıza ve değerli üyelerine ve ayrıca şahıslarında tüm katkı sağlayan mühendislerimize, personellerimize ayrı ayrı şükranlarımı arz ediyorum. Biraz önce Sayın Kaymakamımızın da buyurdukları gibi bölgemizin, ilçemizin değil, ilimizin değil, bölgemizin bir değeri olan Hafik Gölü projemizi inşallah bu saydığımız değerlerle hayata geçiriyoruz. Buradaki tek amaç hemşerilerimizin daha kaliteli, daha güzel ve daha mutlu ayrılabilecekleri bir hizmeti hayata geçirebilmek için mücadele ediyoruz ve ciddi bir mücadele sergileniyor. İnşallah önümüzdeki bahar döneminde bitirilmiş bir vaziyette tüm hemşerilerimizin, tüm vatandaşlarımızın hizmetine sunarak, eksiklerimizi de bu süreçte tamamlayarak daha güzel hizmetlere vesile olabilmek için hep birlikte her zaman olduğu gibi el ele mücadelemize devam edeceğiz. Tekrar tekrar emek veren, katkı sunan herkese şükranlarımızı arz ediyor, saygılarımızı sunuyoruz.
Çok çıkıyor. Ama burayı da şöyle yaptık en son. Ya Görmeyin dedik. Burayı hani tamam burada bir şey var. Önceki yıllarda yapılmış. İnşaatından önce yapılmış. Ee, buradaki yapıyı görmeyin. Şimdi burada e, insanların restorana gelenleri e, insanlar şunu arar. Böyle bir göle geliyor. Şimdi ne ararsınız? Suyu görmek ister. Yani suyun en yakınına gelmek ister. Buradaki bu alanı e, iyileştiriyoruz camlarını. Şu an bu camlar yere kadar geldi. Çatıda onlarını yapacak. Bizim şurada bir havuz vardı, yıktık. Burada bizim biz bu projeyi hazırladığımızda gölün su seviyesi yüksek. Gölün su seviyesi düşünce